Bugün sizlere Paris'te mutlaka görmeniz gereken 10 yeri sıralıyoruz. Birlikte ikonik yerleri keşfetmeye başlayalım. 1. Zafer Takı. Paris'in kalbi sayılan Şanzelize Bulvarı'nın sonunda bulunan Zafer Takı, şehri yüksekten izlemek için harika bir seçenek. Takın üstüne çıkmak için giriş ücretlidir. Yaklaşık 16 euro. Paris sokaklarının birleşimini ve Eiffel manzarasını buradan görmek harikadır. Her akşam gün batımından saat gece 1'e kadar her saat başı 5 dakika boyunca Eiffel ışık gösterisi yapar. 2. Opera Garnier. Görkemli mimarisiyle ünlü Opera Garnier binası Paris'te mutlaka görülmesi gereken yapılardan biridir. İçeri giriş fiyatı yaklaşık 15 euro. 3. Eiffel Kulesi. Paris'in simgesi olan Eiffel Kulesi, şehri yüksekten görmek isteyenler için mutlaka ziyaret edilmesi gereken bir yer. İkinci kata kadar merdivenle çıkabilirsiniz. Yaklaşık 11 euro. Asansörle zirveye çıkmak isterseniz bu ekstra ücretlidir. Yaklaşık olarak 28 euro civarı. 4. Louvre Müzesi. Dünyanın en ünlü müzelerinden biri olan Louvre'de Mona Lisa, Mısır ve Roma eserleri, Milo Venüsü, Fransız kraliyet mücevherleri gibi pek çok değerli eser bulunuyor. Biletinizi mutlaka çok önceden online olarak en erken saate alın. Müze çok büyük. Bu yüzden içeride ortalama olarak 3-4 saat geçirebilirsiniz. Yaklaşık olarak giriş ücreti 24 euro. 5. Pantheon. Fransa'nın en ünlü kişiliklerinin mezarlarının bulunduğu bu anıt, dev kubbesi ve etkileyici iç tasarımıyla ziyaretçilere büyüleyici bir atmosfer sunuyor. 6. Palais Royal. Tarihi avlusu ve sütunları ile ünlü olan Palais Royal hem gezip fotoğraf çekmek için hem de sakin bir ortamda dinlenmek için gayet ideal bir yerdir. Buraya giriş ücretsizdir. 7. Aşıklar Köprüsü. Bu köprü aşıkların kilit taktığı ünlü noktalardan biridir. Sen Nehri manzarası sunar ve sanat galerilerine yakın konumdadır. Özellikle gün batımını izlemek burada harika hissettirir. 8. Pont Alexandre III. Paris'in en güzel köprülerinden biri olan bu köprü, Eiffel Kulesi ve Grand Palais manzarasıyla ünlüdür. Gece ışıklandırmasıyla daha da etkileyici hale gelen bu köprüde yürüyüş yapmak ve romantik Paris manzarasının tadını çıkartmak mümkündür. 9. Galeries Lafayette. Paris'te lüks alışverişin adresi olan Galeries Lafayette sadece alışveriş için değil, ünlü cam kubbesi ve terasındaki muhteşem manzarası için turistlerin uğrak noktası haline gelmiştir. Buranın terasına çıkmak ücretsizdir. Paris manzarası ve Eiffel Kulesi'ni buradan seyredebilirsiniz. 10. Notre Dame. Paris'in en ünlü gotik yapısı olan Notre Dame, ne yazık ki 2019'daki yangından sonra hala restorasyon altında. Dışarıdan bile bu muazzam yapıyı görmeye değer. Videomuzu beğendiyseniz daha fazla faydalı seyahat rehberi ve gezi videoları için bizi takip etmeyi unutmayın.